Bilecik'te psikolojik sorunları nedeniyle tedavi gördüğü belirtilen kadın, geçirdiği cinnet sonucu 10 yaşındaki oğlunu kesici aletle yaraladı. Alınan bilgiye göre Bilecik Merkez Hürriyet Mahallesi Güner Caddesi'nde 10 katlı binanın 3. katında oturan ve psikolojik sorunları nedeniyle tedavi gördüğü belirtilen GA isimli kadın evde cinnet geçirdi. Kadın eline aldığı kesici bir aletle 10 yaşındaki oğlu DS'yi yaraladı. Ardından eli kanlı bir şekilde balkona çıkarak bağırmaya başlayan kadını gören komşuları hemen polise haber verdi. Olay yerine çok sayıda polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kadın polise evin kapısını açmazken ekipler eve balkondan girdi. Polis ekiplerinin müdahalesiyle kurtarılan 10 yaşındaki çocuk 112 acil servis ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrası Bilecik Tıp Fakültesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Anne GA ise kelepçe takılarak emniyete götürüldü.
Öbür taraftan.